Türkiye ile Çin arasındaki ekonomik ilişkilere yeni bir pencere açan Çin Merkezi İstanbul'da tanıtıldı. Platformla sürdürülebilir işbirlikleri ve Çinli firmalarla ortaklık geliştirme süreçlerinde referanslı işbirliklerinin sağlanması amaçlanıyor.
Türkiye Genç İş İnsanları Derneği'nin Türkiye ve Çin arasındaki ticari ilişkileri geliştirmek amacıyla Pekin'de açtığı Çin merkezi ilk projesini hayata geçirdi. China Energy Engineering Corporation ortaklığıyla yapılan proje küresel tedarik zinciri yönetim platformu lansman toplantısına tanıtıldı. Platformun işleyişi ve firmalara sağladığı avantajlara dikkat çekilirken yenilenebilir enerji, akıllı şehirler, robotik ve ileri teknolojili sektörlerde faaliyet gösteren firmalara yönelik yeni işbirliği imkanlarına da vurgu yapıldı. G yirmi Çin Konseyi Başkanı Tian Gihan, Türkiye Pekin Merkezi'nin Türk şirketleri, iştirakleri ve girişimcileri için bir faaliyet üssü olacağını belirtti. Merkezin özellikle genç girişimciler ve iş insanları açısından büyük fayda sağlayacağını dile getirdi. TÜGİAD Yönetim Kurulu Başkanı Gürkan Yıldırım da bu platform yaklaşık iki yıl üzerinde çalıştığımız ve güven temelli inşa ettiğimiz bir işbirliği altyapısıdır. Çin pazarına girişte ve Çinli firmalarla ortaklık geliştirme süreçlerinde güçlü ve referanslı bir zemin sunmayı amaçlıyoruz ifadelerini kullandı.